Selamünaleyküm değerli dostlar. Bu videoda insanlık tarihinin en önemli sorularından birisine cevap bulmaya çalışacağız. Benim bu dünyada ne işim var sorusu. Yani ben bu dünyaya ne yapmak için gönderildim? Arabesk jargonuyla söyleyecek olursak, yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim sorusu. Tarih boyunca nice felsefe ekolleri, düşünürler bu soruya cevap aramayıp durmuşlar. Bununla alakalı yüzlerce belki binlerce cevap var. Bir kere şunu söyleyelim. Bu hayatta bir şey yapmadan, yani hareket etmeden yaşam diye bir şey yok. Yani biz dursak bile zaman akıp gidiyor. Hatta biz duramayız bile. Çünkü hayat bizi hareket etmeye, yaşamaya zorluyor. O halde bir şey yapmaya mecbursak eğer ne yapmalıyız? Zamanımızı nasıl değerlendirmeliyiz? Nasıl hareket etmeliyiz? Benim bu dünyadaki işim ne? Amacım ne? Ne yaparsam hayatımı daha anlamlı kılarım gibi sorular insanın hayatı için son derece önemli sorular. Gündelik hayatımızda insanlar uğruna hareket edebilecekleri belirli hedefler koymuşlar kendilerine ve koyulan bu hedeflere ulaştıklarında da bunun adına başarı demişler. İşte televizyonlarda, gazetelerde başarılı olarak sunulan insanların hayatları, hikayeleri bol bol anlatılır bizlere. Biz bunları görürüz, okuruz. Birçok güzel başarı tanımları da yapılmış aslında. Bazıları başarıyı hedefine ulaştıktan sonra kişinin yaşadığı takdir ve tatmin duygusu olarak tarif etmiş. Bazıları birinin varlığından ötürü diğer insanların huzur bulması olarak tarif etmiş. Yani birisi için iyi ki varsın deniliyorsa demek ki o kişi başarılıdır bu hayatta denmiş. Hayati İnancı'nın da çok güzel bir başarı tanımı var. O başarı için diyor ki, cenaze töreninde merhumu nasıl biriydiniz sualine verilen olumlu cevaptır başarı diyor mesela o. Eğer ki arkanızdan bu dünya sahnesinden bir Ademoğlu geçti deniliyorsa, bu gök kubbede hoş bir sada bıraktı deniliyorsa hayatta başarılısınız demektir bir nevi. Ama insan zamanını ve emeğini buna karşılık gelmeyen uğraşlar için feda ettiği işler için de başarı tanımını kullanıyor maalesef. Bir anlık ya da bir günlük konuşulmak için bir grup insan tarafından üç beş dakika ayakta alkışlanmayı hak etmek için insanlar ne uğraşlar veriyorlar değil mi? Ne zamanlar, ne paralar harcıyorlar. Peki ne için? İnsanlar tarafından başarılı olarak anılmak için. Bazen düşünüyorum ben şimdi bir olimpiyat madalyası alan sporcuların başarı öyküleri sık sık televizyonlarda döner mesela. Adam birinci olabilmek niyetiyle daha küçüklükten itibaren sıkı bir çalışmayla neredeyse tüm hayatını o alana yoğunlaştırarak ve ödül alabilmek için uğraşıyor, feda ediyor. Ne uğruna? on dakikalığına birincilik merdivene çıkıp poz vermek, haberlerde beş on dakikalığına da olsa yer alabilmek için. Dünyevi hedefler için nelere katlanmıyor ki insan? Uykusuz geceler, yoğun antrenmanlar, yapılan fedakarlıklar, daha neler neler.
Geçenlerde iki bin yirmi yılında olimpiyat madalyası alan ilk Türk okçu Mete Gazoz'la alakalı bir yazı okumuştum. Anne babası Mete'yi daha küçüklükten itibaren eğitmeye başlıyorlar. E, Mete üç yaşında yay çekmeye, beş yaşında ok atmaya ve sekiz yaşında yarışmalara katılıyor. altı yaşında müzik kulağının oturması için şan dersi, altı dokuz yaş arasında kas gruplarının gelişmesi için yüzme dersi, göz odaklanmasının güçlendirmek için resim dersi, beyin loblarının entegreli çalışması için piyano dersi, taktik ve hamle hesaplama becerisi için satranç dersi, koordinasyonu gelişsin diye basketbol dersi ve insanlar karşısında heyecanlanmaması için sahne ve koro dersi aldırmışlar Mete Gazoz'a. Tabii ki insanlar meslekleri icabı ya da hobi olarak belirli meşgalelerle tabii ki helal dairesi içerisinde uğraşabilirler. Buna kimse bir şey diyemez. Ama insanların bütün ömür sermayesini bunlara harcaması ve yaptığı bunca fedakarlıktan sonra elde edilen başarı ödülü sanki emeğine karşılık gelmiyormuş gibi değil mi? Ben öyle bir başarı gerçekleştirmeliyim ki, öyle büyük bir ödül peşinde koşmalıyım ki benim ona sarf ettiğim çaba ve gösterdiğim çabaya değsin bu ödül. Peki o ödül ne olabilir? Bakınız Rabbimiz ayet-i kerimede buyuruyor. İman edip salih amel işleyenlere gelince Rableri onları rahmetine sokacaktır. İşte bu apaçık bir başarıdır diyor Rabbimiz Casiye suresi otuzuncu ayet-i kerimede. Yine Saffat suresi altmış ve altmış birinci ayet-i kerimede İnne hâzâ lehuvel fevzul azîm diyor Rabbimiz. Şüphesiz bu, yani cennet nimetlerine ulaşmak çok büyük bir başarıdır diyor. Ve devam ediyor ayet-i kerime. Limisle hâzâ felya'melil âmilûn. Çalışanlar ancak böylesi bir başarı elde etmek için çalışsınlar buyuruyor Rabbimiz ayet-i kerimede hepimize. Yani insan kendisi için en kıymetli sermayesi olan emeğini ve zamanını eğer bir şeylere vakfedecekse bu onu hak edecek kadar büyük bir ödül olmalıdır. Hayat kulvarında yarışanlar o ödüle ulaşmak için yarışmalı, onun için çaba sarf etmelidirler. Herhalde o paha biçilmez ödül de cennet olsa gerektir.